Start verildi. İç kulvardan iyi bir çıkış yapan 7 numaralı Zafer Meydanı koşudaki liderliği almayı başarmıştı. Şimdi 1,5 boy kadar gerisinde ikinciliğe dışarıdan gelen 3 numaralı Reis Anlı girmeye çalışıyor. Hemen içinde 5 numaralı Balkan Ağası var. Bu ikilinin 2 boy gerisinde 6 numaralı Ulubatur, yarım boy geride 2 numaralı Belalı Tumbul, daha sonra 4 numaralı Sülümbike, dışında da 1 numaralı Duman sırasıyla son 1000 metreye yaklaşılıyor. Bir boy kadar önde 7 numaralı Zafer Meydanı, orta kulvarda 3 numaralı Reisanlı, dışarıda 6 numaralı Ulubatur farkı azaltıyorlar. 2 boy geride 2 numaralı Belalı Tumbul, içinde 5 numaralı Balkan Ağası, 2,5 boy geride 1 numaralı Duman, hemen içinde 4 numaralı Sülünbike sırasıyla son viraja doğru yaklaşılıyor. Yine asfaltta içeride 7 numaralı Zafer Meydanı önde orta kulvarda 3 numaralı Reisanlı, hemen dışlarında 6 numaralı Ulubatur. Aralarına 2 numaralı Belalı Tumbul geldi. İç kulvarda 5 numaralı Balkan Ağası, daha sonra 1 numaralı Duman ve içinde 4 numaralı Sülünbike sırasıyla virajı önde dönüyor 7 numaralı Zafer Meydanı. Dışında 3 numaralı Reis Anlı var. Yarım boy geride dış kulvarda 2 numaralı Belalı Tumbul, içlerinde 5 numaralı Balkan Ağası. 5. ligde dış kulvarda 1 numaralı Duman sırasıyla son 400 metreye girildi. Fark 2,5 boya kadar çıktı. 7 numaralı Zafer Meydanı orada orta kulvarda 3 numaralı Reis Anlı dışarıdan. 2 numaralı Belalı Tumbul en dıştan da 1 numaralı Duman atak yapıyor. 7 numaralı Zafer Meydanı 2 boy kadar önde, dışarıda 2 numaralı Belalı Tumbul orta kulvarda 3 numaralı Reis Anlı dışarıdan 1 numaralı Duman atak yapıyorlar. 1,5 boy kadar 7 numaralı Zafer Meydanı önde, dışarıda 2 numaralı Belalı Tumbul geliyor. Onun dışından Duman'ın da atakları var. 7 numaralı Zafer Meydanı önde. Fark 1,5-2 boy kadar. 7 numaralı Zafer Meydanı koşuyu kazanıyor. 2 numaralı Belalı Tumbul dışındaki 1 numaralı Duman'la ikincilik için potoyu birlikte geçti. Daha geride 3 numaralı Reisanlı 4. 4 numaralı Sülünbike'de koşuyu 5. olarak tamamladı. 7 numaralı Zafer Meydanı Mehmet Kaya ile 5. koşuyu kazandı.